Ben diyorum ki Murat Övüç bazı kesim insanların en iyi özetidir. Change my mind. Şu sıralar Murat Övüç'ü 2 günde bir linç etmeye başladı insanlar. Daha öncesinde de 2 günde bir gündem ediyorlardı yaptığı saçma sapan şeylerden kaynaklı. Bugün de bunun üzerine biraz konuşayım dedim. Hem vaktim biraz kısıtlı. Yani şöyle bir şey var ortada. O dediğim bazı kesim her şeye sallıyor. Her boku yiyor. Ucu hafif kendine dokunduktan sonra hemen duyar kasmaya başlıyor. Ağlanmaya başlıyor. Murat da böyle işte cinsel tercihi yüzünden ağlanıp ağlanıp durabiliyor bazı durumlarda. Ama aynı şekilde ağır bir cinsiyetçi. Hem de hani benzediği grup tarafına cinsiyetçilik yapıyor. Kadınsı bir eşcinsel, kadınlara karşı cinsiyetçi. Bazı fikirlerine bakıyorum, bu adam tamamen <laughs> birkaç tane adını vermek istemediğim şehir var. Onun tamamen yansıması. Birebir onlar gibi düşünüyor. Ama o tarz düşünen insanlar genelde homofobik de olur. Ama değil. Çok garip bir insan ya. Matematiğini falan çözmesi gerçekten zor bir insan. <laughs> Vallahi bak derinlerine falan indiğinizde homofobik falan da çıkabilir yani. Garip bir arkadaş. Bu tarz insanları genelde bu tarz hareketleri için ünlü ediyoruz zaten. Gelsin birkaç tane şaklabanlık yapsın. Biz de takip edelim. Yüzümüze yüzümüze küfretse gülelim. Bütün saçma sapan hareketlerini kabul edelim. Bir zaman sonra çok ünlenip çok para kazanmaya başladığında bu hareketlerinde her lafını linç etmeye başlayalım. Kendisine olan bu. Birçok insanı olan bu. Yani şu an ünlülüğün belli bir aşamasını yaşıyor. Başta yükseldi. Gündem olmaya başladı. Şimdi gitgide azalıyor ve linçlene linçlene yok olacak. Onun yerine başka bir tane fenomen çıkartacağız aynı kasada. Sonra yine onun patavatsız konuşmalarını yücelteceğiz. Onu da gündem edeceğiz. Felaket para kazandıracağız. Sonra onu da linç etmeye başlayacağız. Bu böyle gidecek de gidecek. Hani bu sadece bizde değil. Dünyada da böyle bir gerçek var. Şu an Murat'tan ayrı tutuyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir gerizekalıyı aldınız. Gerizekalılıklarını beğendiniz. Onun bütün gerizekalılıklarını desteklediniz. Sonra işinize gelmeyen bir gerizekalılık yaptığında aa bu nasıl gerizekalılık yaptı diye insanlar. Çok hoşuma gidiyor böyle düşünceler. Şöyle bir tezim de var ama kesinlik içermiyor tabii ama Murat Övüç'ü takip edenlerin çoğunun Murat Övüç'ten bence farkı yok. Yani bu adam ilk değil son değil. Aynı tayfanın takip ettiği diğer insanlara bakarsanız görebilirsiniz ki tonla piyasada Murat Övüç var aslında. O cahil kesim ellerinde değiştirilemeyecek şeylerden kaynaklı milleti ezmeye hep devam edecek yani. Millete hava atmaya devam edecek. Aynı anda da duyar kasmaya devam edecek. Bir de bunun uzun süredir takip edeni var. Şu an kaç takipçisi var bilmiyorum da 2 sene önce 300 bindi. Şimdi 1,5-2 milyonu vardır çok rahat. Belki de daha fazladır. O süre içinde artık Daha önce de bahsetmiştim. Ne tüketirsen zamanla ona dönüşürsün diye bir olay vardır. O sizde çok yer edinir. Dalga geçmek için bile olsa takip edenler mesela o 300 bin kişi 2 senede gitgide Murat Övüç'e dönüşmüştür diye düşünüyorum ben. İnsan istiyor ki bazen gündeme gireyim. Kimler gündem olmuş bir bakayım. Baktığım kişilerden gurur duyabileyim. Topluma bakıp vay be güzel insanları takip ediyormuşuz, destekliyormuşuz diyebilelim. Ama artık bu herkesin internete ulaşabildiği toplumda artık zor gibime geliyor. Yani insanların hep toplanıp da çok kaliteli bir sanatçıyı destekleyeceğini ben çok düşünemiyorum artık. Hep daha boş insanlara ana akıma sokacaklar. Sürekli onların haberlerini göreceğiz. Her şey buna göre destekleniyor zaten. Murat gibilere sürekli zaten haber ediyorlardı. Magazinle destekliyorlardı. Bedava reklam mesela. Daha da tanınırlığını arttırıyorlardı. Tabii ki burada win-win olayı da var. Site de kazanıyor bundan. Özellikle bir kişi kendine kaptırdı mı daha içinden çıkılamaz hale getiriyorlar. Gönül istiyor ki bir usta tiyatrocuyu görelim şu gündemlerimizde. Usta bir müzisyenimizi görelim. Bir bilim insanımızı görelim. Ülkemizin Nobel aldığında bile tabii ki bu durumları kıyaslamak çok mantıklı olmaz ama yine de Nobel aldığımızda bile bu kadar gündem olmayabiliyor. Yani Aziz Sancar'ın Nobel aldığı zamanlara bakalım. Yüksek mertebelerin gündemine oturmuş olabilir ama tabana çok da inmedi Aziz Sancar'ın Nobel'i. Şimdi ise adı bile unutuldu neredeyse. Bu tarz şeyleri gündem edersek sonuçta bunlar artar, bunlar çoğalır. İnsanlar bunlar için çabalar. Ama Murat Övüç gibileri gündeme de piyasaya sürekli Murat Övüç karakterli insanlar giriyor. Diyorum ya, 1 milyon üzeri takipçisi olup da kaliteli ya da karakterli insan sayısı o kadar az ki. Çok da uzatamayacağım bugün. İşler kısıtlı maalesef. Sizin bu Murat Övüç gibiler hakkındaki düşünceleriniz nedir? Homofobik yorumları banlarım. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.